Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli e, dikim yapacağım diyorum. Fakat bir türlü fırsatım olmadığından bahsediyorum. Bugün böyle bir ufak fırsat buldum. Aslında yapacak şey çok da. Şimdi arkadaşlar bunu eğer dağıtsaydım bunun dibinde emin olun. E, bakın yosun bile tutmuş. Kökü çoktu. E, fakat yani yeni kök yapması sıkıntı değil. Kökü yapar arkadaşlar. İş sağlıklı olsun bitki. Şöyle çekerek aldım. Bilerek öyle aldım. Şu aeoniumlardan çoğaltmak istiyorum. Yani bir daha seraya gidersem yine çok aeonium alacağım. Çünkü e, küçük de olsa büyük de olsa şu anda elimde kalmadı. Çiftli olanları genelde yolladım. Biliyorsunuz bu konuda ben e, çiftli olanları, çok olanları göndermeye çalışıyorum. E, bir de bakın Cesur sesimi duydu geldi, orada beni dinleyecek. Oraya geldi benim sesimi şimdi tam sesimin olduğu yerin karşısına, ben onu şuradan geçerken gördüm arkadaşlar. Ses beni dinleyecek. Çağırayım mı? Cesur! Neredesin? Oh geldi. Ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Hayvan. Yani hayvan bizim özlemimizi çekiyor ya. Çok kötü bir şey. Arkadaşlar bu Cesur bebekti. Yeni kanala gelenler için anlatayım. Sokaktaydı. Biz de öyle bir iki besledik falan, pandemi dönemi. Ondan sonra insanların dışarı çıkması yasak. Çıktığımız anda işte hemen polis falan e, evinize geçin diyor. O zamanlarda Cesur'u böyle seviyorduk biz. Yediriyorduk, içiriyorduk falan. Sahip çıktık. Sonrasında Cesur üstümüze kaldı. Şimdi arkadaşlar bu e, normal pahalı türlerin arasındaydı. Ben özel olan bir türe benzettiğim için bunu aldım. Sera'dan da. Pahalı olan bir türe benziyordu Sera'da. Ve ben onu yani almak istedim. Benim olmasını istedim. Bir taneydi. Ee, şöyle ben benden bitki almak isteyen herkese resim atıyorum. Ve resimde hangisini almak istiyorsa e, onların onların gönderimini yapıyorum. Ee, onu da kimse istemedi arkadaşlar. Normalde resmini attım. Ee, ya fark etmediler. Ben de Benim dedim olsun. Büyüyünce artık. Şu da bu mavi renk bir bitki. Arkadaşlar bakın. Böyle. Ve çok bebekliydi. Hepsi. Yani kaç tane aldıysam hepsi çok bebekliydi. Şöyle. Şurada bir şey kopartmışım. Kesmişim, onun kökü var ama ona rağmen dikeceğim. Hatta şu tarafa doğru çevireyim ki ona rağmen dikeceğim arkadaşlar. Bu mavi sukulenti de istemiştim. Yani varsın dedim olsun. Oh, sen mi söküldün? Böyle arkadaşlar saksıları bir düzene koymak gerekiyor. Düzenlemek gerekiyor. Bakımını yapmak gerekiyor. Maalesef böyle attım tuttu olmuyor. Fındık kabukları var. Fındık kabuğunun yüzeyde olmasının şöyle bir zararı var. Fındık kabuğu yüzeyde olursa arkadaşlar kargalar gelebiliyor. Sukulentleri sökebiliyor. Ee, şimdi burada benim bu bitkim vardı. Bayağı büyümüş bebeklerini almıştım. Hepsini almıştım arkadaşlar. Tekrar bebek verdi. Ve tekrar burada çok köklü bu sedum bronzelerim vardı. Onları göndermiştim. Tekrar onun yavruları arkadaşlar bunlar. Ee, yani şurada bir boşluk var. Hiç benim alışık olmadığım bir şey. Ama şunlar orayı kapatacaktır diye düşünüyorum. Yani he, ben oradan söküm yapmışım ya. Orada bir öyle hayati bir boşluk oluşmuş. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şurada da şöyle bir bitkim var. Ee, polluxlarım bitti demiştim. Ama Rabbim bitti demeden bitmez arkadaşlar. Allah Teala ben bitti demeden bitmez diyor. Polluxlarım bitti dedim. Kendi kendime şöyle düşünüyordum. Seraya gittiğimde alırım diyordum. Açıkçası. Ee, ama bakın arkadaşlar.
İki tane polluxum var burada. Ee, bunları da buraya biraz böyle e, hallensin, yollansınlar. Ondan sonra da e, diğer saksılarla yer değiştireyim diye getirmiştim. Bazı bitkileri, bazı saksılar arkadaşlar biliyorsunuz ben karışık ekim yapıyorum. Bazı saksılar çok yıpranıyorlar bu sen bilirsin kargosu göndermelerde. Çünkü gördüğüm her büyümüş bitkiyi alıyorum. Mesela şu saksı benim önümde olsa, bu saksı benim önümde olsa şunları, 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 şunu, şunları, şunu alırım yani. Bunları alırım. Ama bu saksıda şüpheli olan birkaç bitki var. Şunun pikruz olduğunu, şunun da yine e, farklı bir tür olduğundan şüphelendiğim için bunları izlemeye aldım. Bakacağım. Büyüyünce zaten belli oluyor. Bebekleri çok bilemiyoruz, anlayamıyoruz arkadaşlar. Bebekken sukulentlerin çoğu birbirine benziyor. Şöyle şunlar, şunun da burayı çok suluyorum. Bunun normal e, bu e, sedum bronze olduğunu düşünmüyorum. E, özel tür olan sedum bronzelerden, yani ne kadar sularsan sula kızarıklığı gitmeyen türden olduğunu düşünüyorum onun. O da öyle arkadaşlar. Böyle. Graptolar var. Graptolar bir taraftan bitiyor. Kargolara koyuyorum bir taraftan böyle. Arkadaşlar kış geldiğinde de bu sedumlar kıpkırmızı olacak. O zaman tabii ki çok daha farklı istenen bitkiler olacak onlar. Ee, böyle ha bir de arkadaşlar bakın şunlar. Şunlar da yine büyük ihtimalle yapraktan büyümüş olması lazım şunların. Çünkü bunların ekimini bu türden ekim yapmadım kristal yapraklıdan. Yine burada Haworthia türlerimden olmuş. Haworthia kalpli yapraklım var. Böyle arkadaşlar. Şunu bana Birgül Hanım getirmişti. Ee, Birgül Hanım bu komşu çatlatan çiçeğini getirmişti sağ olsun. Allah razı olsun. Bu benim camımda bir türlü olmadı arkadaşlar. Kendi iklimine geçmesi gerekiyor ama bu saksıda bu, bu ve şu üç tane var. Ha şu da bakın, şu da tam tam kargoluk şu. Sen bilirsin kargoluk. Hatta ondan bir tane koy. Şu anki kargoya koydum mu ben bunlardan bir tane alayım. Şimdi gidecek olan bir kargo var arkadaşlar. Ona koyayım bir tane. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. İnşallah çok daha güzel günlerde görüşürüz. Çok daha mutlu olduğumuz günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.